Martmara, mikro, küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin mümkün olan en kolay yöntemle internete taşınmasına ve bu sayede de müşteri kazanmasına yarayan bir platform. Bir işletme sahibi Martmara'dan iki şekilde faydalanabilir. Bunlardan birincisi, işletmenizin yakınlarında sattığınız ürünleri ya da hizmetleri arayan bir kişi Martmara'daki hesabınız sayesinde sizi harita üzerinde bulur. İşletmenizin fotoğraflarını ve neler sattığınızı gördükten sonra alışveriş fikri de aklına yatmışsa size bir telefon açar ya da direkt olarak mağazanıza gelip alışverişini yapar. İkincisi ise tıpkı müşterilerin sizi bulduğu gibi sizin de müşterisi olduğunuz diğer işletmeleri bulmanızı sağlar. Örneğin toptancılar olur, imalatçılar olur, avukat, muhasebeci gibi daha pek çok yeni tedarikçi ve diğer destek birimlerine ulaşabilirsiniz. Martmara'nın kısaca faydaları bunlar diyebiliriz. Doğru müşterileri iş yerinize getirir ve pazar hakkında size bilgi sunar, esneklik katar. Hayır, tabii ki değil. Martmara ücretsiz bir platform ve hep de ücretsiz kalacak. Pazarın tamamını dijitalleştirmek, bütün halka mal olabilmek ve irili ufaklı tüm işletmelere yardımcı olmak adına böyle bir karar aldık. İlerleyen dönemlerde hizmetimizden memnun olan ve daha fazla fayda görmek isteyen işletmeler için çeşitli üyelik tipleri ve ücretli servislerimiz olacaktır. Şöyle cevap vereyim. Bir işletmenin esasında internet sitesi olmasının amacı müşteri kazanmak ve müşterilerini bilgilendirmektir, doğru mu? Peki gerçekte durumlar nasıl? Gerçekte web sitelerin %95'i atıl durumda. Zamanında iyi kötü bir şekilde yaptırılmış ve öylece kalmış. Şu anda da kimse ilgilenmiyor. Biz işletmelerle görüşmelerimizden üç şey öğrendik. Bunlardan birincisi, Türkiye'deki işletmelerin internette bulunma oranı hakikaten çok az. Özellikle küçük işletmelere doğru gittiğimizde her 5 işletmeden 4'ünün internet sitesi olmadığını görüyoruz. Olanlar ise bu işin hakkını vererek maalesef yapamıyorlar. İkincisi ise işletme sahiplerinin internet sitesiyle uğraşacak zamanları yok. Müşterileri var, siparişleri var, ödemeleri var. Herkesin cidden işi başından aşkın bir durumda. Üçüncü ve son olarak da öğrendiğimiz şey şu. İnternet sitelerini yönetmek işletme sahipleri için cidden karmaşık ve pahalı bir süreç. Bütün bu üç öğreti dışında baktık ki bu sistemin bir yerlerinde bir yanlış var. Siteler işe yaramadığı gibi bir sürü de emek ve para kaybına yol açıyor. Sonra kendimize şu soruyu sorduk. Dedik ki, ya dedik internet sitesi ihtiyacını tamamen ortadan kaldırıp yine işletmeleri internete taşıyabilseydik nasıl olur bu iş? Bu iş nasıl yapılabilirdi? Sonra da problemin merkezine indik. İşletmelerin esas ihtiyacı olan iki şey var. Bunlardan birincisi müşterileri iş yerine getirmek, ikincisi ise işletmeleri internet ile dost hale getirmek.
Bu bilgiler ışığında da cevabı bulması pek kolay olmadı açıkçası. Çünkü bu cidden zor bir problem. Şimdilik Martmara çözümüyle karşınızdayız. Ama daha çok yol var önümüzde. Pek çok geliştirme ile geliyor olacağız önümüzdeki günlerde. Ama ben doğru yolda olduğumuza da çok çok eminim. Deneyip görmenizi tavsiye ederim.